Bir iki dakika bir yardımcı ol ya. Sakin ol sen.
Kardeş, ne oldu?
Bu şimdi araba gelecek. Ben bunu yakaladım. Ben buna iki tane iğne vurdum. Bu sakin şu anda. Bu boş boş bakar. Zararlı bir şey değil.
Hastayım ben.
Tamam kardeş.
Bunu tut. Ben arabayı bir alayım geleyim. Bak Yeşil Cami'nin orada. Şimdi bulamadılar. Millet mal bulamıyor.
Tamam kardeşim.
Bir iki dakika bir mukayyet olun.
Tamam bekliyorum.
Bırakma.
Hastayım.
Ne hastasın baba?
Hastasım hasta. Canım ister.
Ben de hastayım baba. Daha küfür etme kurban olayım.
Hastayım hasta. Canım ister.
Adam gelince sana basar. Merak etme. Ben seni emanetsin tutayım. Kardeş emanetsin bak. Adam emanet etti. Ben seni güzelce tutayım. Bekle bir 5-10 dakika. Adam gelsin ondan sonra yaparız istediğini. Öpme babam öpme. Bak dil de atıyor bu. Bunun dili de durmuyor.
Öpeyim mi seni?
Öpme baba.
Yanağından.
Yok yok yok.
Yanağından da öpeyim mi?
Öpme kardeş.
Öpeyim mi?
Öpme.
Yanağından.
Deli kuvveti var adamda. Ölüyü diriyi siktiler, gözü bize diktiler.
Öpeyim.
Yapma kardeş, bak bak adam gelene kadar seni tutayım, ondan sonra istediğini yaparız. Dur şunu bağlayalım. Kaçma. Kaçma. Kaçma kardeş.
Sen misin ilacım?
Yok ben değilim ilacım milacım kardeş.
Ben kalbin bir kiracı.
Heh.
Yerleşeceğiz.
Elimi de sardı sarmaladı kardeş.
Sımsıkı bak. Aşk başla.
Savrıyor beni. Kendini şamarlıyor. Kardeş dur. Adam gelecek şimdi bak.
Elimi tut.
Elini tutak. Da pek el tutmaya niyetli değilim. Hele sen değilse hiç değilim. Seni var ya bu arabada anladın sen de neyse. Şimdi değil. Ulan Ankara'da başka gün mü yoktu? Başka adam mı yoktu da beni buldu bu. Bu kolumu kaybedecek. Da deli. Allah'ım delilerle uğraşmadığımız vardı, onunla da uğraşıyoruz. Dursana kardeş la.
Ne?
La dursana.
Ne?
La dur la. Deli gücü var adam da beni yatırdı. Anlamadığım bir şey var. Kardeş benim seni yatırmam lazım. Sen beni niye yatırıyorsun? Öpme.
Şuradan bir öpeyim mi?
Yok.
Şuradan bir öpeyim mi?
Kardeş dur.
Abla beni dövüyor. Beni dövüyorlar.
Abla deli deli, inanma deli.
Ben de onu dövüyorum.
Abla bile hak verdi bana.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
He. Allah'ın delisi. Dursana kardeş la. Da dursana, öpme la beni. Öpme kardeş. La öpmesene. Bak kardeş öpme. İpi nerede la bunun? Tasmasını verin bana.